Selamünaleyküm arkadaşlar. Muratcan, Kutbettin Altaş, Doruk ve Güvercinleri, Meraklı Video kanalı, Güvercin Sevdalıları, Seher Hayla. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma bölümünde ismi yazdım en yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir, YouTube takip et, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Senin de ismi çıksın. Haydi geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. İyisiniz umarım. Sağlığınız, saatiniz yerindedir değil mi? İyisiniz çok şükür. Bugün yeni bir videoya tekrardan beraberiz arkadaşlar. Yola devam, pes etmek yok. Sonunu görene kadar gideceğiz. Beraberiz. Videoya geçmeden önce sizden ricamdır. Like tuşuna basın arkadaşlar. Emeğe saygı. Her şey sizler için. Siz de biliyorsunuz ki bundan hemen hemen bir ay önce arkadaşlar, sokakta kanatları çekilmiş bir vaziyette bekleyen bir kuş görmüştüm ve aldım onu eve getirdim. Yabaniydi. Yabani olması hiç önemli değil arkadaşlar. Can olması benim için her şeyden daha kıymetli. Getirdim. Ellerimle büyüttüm. Besledim. Bir hastalık geçirdi. Gözleri kör aşamasına geldi. Umudu kesmek üzereydim ki ben hiçbir zaman umudu kesmem. İyileştirene kadar pes etmedim arkadaşlar. Yoluma devam ettim. Ta ki bugüne kadar. Bugün onu iyileştirdim arkadaşlar. Kanatları geldi. Gözleri iyileşti. Onun ismi Garip. Hepiniz onu tanıyorsunuz biliyorum. Hepiniz de onu çok seviyorsunuz. Birazdan sizleri onun yanına götüreceğim. Onu detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Gözleri çok güzel oldu arkadaşlar ya. Şu an gerçekten çok mutluyum. Hani bu anı sizlerle paylaşmak benim için gerçekten bir şereftir. Böyle güzel şeyleri başarmak beni çok mutlu ediyor. Bu mutluluğumu da sizlerle paylaşmak beni daha da çok mutlu ediyor. Hadi geçip onu bir ince bir ayrıntılı bir şekilde sizlere gösterelim. Evet ve sonunda Garibo burada elimin içinde. O babasının gülüdür. O babasının oğludur. Babasının kızı mıdır yoksa oğlu mudur? Hangisidir? Gözü son bir şey kaldı arkadaşlar. O da zaten sertleşmiş, kurumuş. Hatta şu an bile istesem onu çıkartırım ama dedim ki kendi kendine düşsün arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir yara mara oluşmasın üzerinde. Ondan dolayı şey yapmadım. Hani onu sökmedim. Bu arada şu an kanadı şey olan çakmaklı var ya, Van güvercinin yuvasına girmiş arkadaşlar. Yavrunun yanında kur yapıp duruyor. Eşek sıpası. Senin o ağzını burnunu kırarım. Lan!
<laughs> Baba gitmiş. Ama şu an burada bakıyorum da ona. Yavruya dokunmuyor biliyor musunuz? Şu an yavruya hiçbir şekilde zarar vermiyor. Sadece orada kur yapıp duruyor. Van güvercin seni görmesin. Leon seni görmesin. Leon seni görürse var ya, ağzını burnunu kırar ha. Çakmaklı. Ben sana söyleyeyim. Bu arada kanatları da geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Bak maşallah. Kanatlarımız da geldi. Artık kocaman bir şey olduk. Ne olduk? Ne olduk oğlum? Oh. Ne olduk artık? Kocaman olduk değil mi? Artık yemeğimizi yiyoruz, artık geziyoruz, artık dolaşıyoruz, artık uçuyor. Gidip geliyor, evinin yolunu öğrendi, çatıya çıkıyor falan filan, kuşlarla makuşlarla falan geziyor. Ondan sonra tekrardan geliyor kümese, yemeğini yiyor, yerine geçiyor. Çok akıllı benim kızım değil mi oğlum? Bir öpücük. O babasının gülü. Fazla da onu hırpalamak istemiyorum arkadaşlar. Onu bir yere bırakalım. Diğer kuşlarımızı bir çekelim. Onların bir genel durumuna bakalım. Sadece Garibo'yu çekmek olur mu? Değil mi benim oğlum? Hadi geç. Eşek sıpası geç. <laughs> Ne dedim? Bak girmiş buraya. Eşek herif. Sen bana Leon'u çağırayım mı Leon'u? Çağırayım mı Leon'u? Ağzını burnunu kırsın mı? He? Gındıl. Çık. Çık dışarı çabuk. Eşek herif seni. Al bir yavruya bakalım genel durumuna, bir şey yok değil mi? Yok çok şükür. Evet, benim kızım yumurtanın üzerinde yatıyor. Akıllı kızım. Babasının gülü. Yavrumu çıkaracakmış bana. Yavrusu mu olacakmış? Böyle sert sert bakma. Gındal. Eşek sıpası. Yürü. Hemen şurada benim prensim buradaymış. Yumurtasının üzerinde duruyormuş. Yavrusuyla beraber. Aferin benim aslan oğluşuma. Aferin babasının gülüne. Babasının oğluna. Sen ne artistik yapıyorsun lan? <laughs> Hey, eşek sıpaları sizi. Hemen şurada benim ballım varmış. Bugün yarın yumurtaları çatlayıp yavrularımı çıkacakmış. Benim kızımın yavruları mı olacakmış? Ağzına tükürdük bunu. Sen yavrun mu olacakmış? Babaya yavruları mı çıkartacaksın? Sonra uçuracak mısın? Gındıl. Baba baba nasıl bakıyor? Baba baba. Böyle şimdi şey yapsam babasını dövmeye çalışacak ha. Eşek sıpasının öndeki nedeni, gideninin bir arkasındakinin bir önündeki. <laughs> Ne zaman çıkıyor yavruların kızım? He oğluşum. Ne zaman yavruların çıkıyor? He babasının gülü. Çatlattın mı yavruları, yumurtaları? Daha çatlamadı herhalde.
He oğlum, hayırdır? Hayırdır oğlum? Gel babaya. Gel babaya. Gel babanın elinin üzerine. Hadi. Aferin benim aslan oluşum. Benim akıllı oluşuma. Benim eşek sıpama. Babasının gülüdür. Acıktın mı sen? Sen acıktın mı? Yemek yemedin mi? Yerde yemek yemedin mi? Yerdeki yemek yemiyorsun tabii ki. Eşek sıpası. Hadi gel. Hadi. Oy, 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 oy. Elimin üzerinde takla attı. Az kalsın yere çakılıyordu. O benim kralım buradaymış. Leon'um buradaymış. Leon'um buradaymış. Eşek Leon. Eşek Leon. Benim oğlum da iyileşti artık ha, biliyorsunuz değil mi? Benim oğlum zımba gibi oldu artık ha. Biliyorsunuz değil mi? Ne? Selamun aleyküm. Nasılsınız benim cigerimin çürümüş tarafı? He. Ne yapıyorsunuz? He gındırlar. Gındırlar. Ne zaman yumurtluyorsunuz? Bak sabırsızlıkla bekliyoruz sizin yumurtalarınızı ha, biliyorsunuz değil mi? Fazla beklettirmeyin bizi. Kollarınızı çekerim sizin ha. Birbirlerini kovalamaya başladılar arkadaşlar. Çiftleşme, müftleşme falan her şey oluyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Allah'ın izniyle bekliyorum. En kısa sürede yumurtalarını bekliyorum. Bak garibo gitti. Gördünüz mü? Bakın burada kim var? Bakın burada kim var? Benim oğlucum var. Bak bak babasıyla kavga ediyor. Ağzına tükürdü böyle. Ağzına tükürdü böyle. O, babaya mı dövüyorsun? Sen babayı mı dövüyorsun? Babayı mı dövüyorsun lan sen? Sen babayı mı dövüyorsun? He? Eşek sıpası. Babayı mı dövüyorsun sen? He? Oğlum ben senin babanım. Ben senin babanım. İnsan babasına saygısızlık yapar mı? Eşek herif. Eşek herif. Eşek herif seni. He? <laughs> Hadi döv, hadi döv. Hadi döv, izin verdim. Hadi döv. Aa, benim kızım da gelmiş. Kındıl. Evet arkadaşlar, Topal ve eşi de tekrardan yumurtladılar. Yumurtalarımız burada. Benim topal oğluşum benim. O haliyle bile hiçbir şekilde şey yapmıyor, hani sürekli yumurtasının üzerinde. Benim aslan oğluşum. Bu da biliyorsunuz arkadaşlar, bunu yabani güvercinler arasında yakaladık bu maviyi. Çok da güzel bir mavi. Eminim ki yavruya çok güzel bakacak. Ama şu eşek sıpaları var ya, şu eşek sıpaları. Şu eşek sıpaları var ya, şu eşek sıpaları. Ha şu. İkide bir oraya giriyor, oyla van. Onların yerine giriyorlar. Geçen sefer zaten yumurtalarını kırdılar. Bu sefer de tekrardan kırmaya çalışıyorlar. Benim gındılım buradaymış. Gındılım, gındılım. Benim gındılım yumurta yapmış. Bir de yavruları çıkacakmış. Aslan kızım benim. Babasının gülüdür. Yumurtanın üzerinden de kalkmıyor. Babasının oğludur. Öyle bir anne olacak ki o. O öyle bir anne olacak ki. Gındılo'yu hepiniz tanıyorsunuz arkadaşlar. Gındılo bana geldiğinde kafası yamuktu. Böyle dönüyordu.
Onu iyileştirdik çok şükür. Şimdi yumurtladı. Yavruları çıkacak. Allah izin verirse uçuracağız. Yani her şeyi hep beraber görüyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Benim aslan kızım benim. Hele bir de şu çirkinleri biraz çekelim lo. Şu iki çirkini biraz çekelim ya. Ne kadar çirkinler ya. Sen ne yapıyorsun lan? Gondal. Bu da erkeklik taslamaya başlayacak ha, göreceksiniz. Öyle şunların çirkinliğine bak ya. Allah'ım ne kadar çirkinsiniz siz ikiniz ya. Ne kadar çirkinsiniz ya. Maşallah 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 maşallah. Maşallah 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 maşallah. Bin kere maşallah. Tu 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 tu. Eşek sıpaları. Kafalar, gövde, her şey babaya benzedi arkadaşlar. Her şey babaya benzedi. Boyun altları her şey babaya çekti. Dedim belki bir tanesi anneye çeker ama bu sefer her ikisini de babadan verdi. Hiçbir şekilde anne tarafı işlemedi orada. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.